Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bir hobicinin başına gelebilecek en kötü şeyi yaşadım. Yani durduk yere akvaryumun alt tarafından su akmaya başladı. Ya normal otururken bir anda fark ediyorsunuz ve bu akan su aslında başınızdan aşağıya dökülüyor gibi hissediyorsunuz. Yani her yerini kontrol ettim akvaryumun ama bir türlü bir mekanik bir arıza olmadığını sonunda öğrendik ve başka çare yok. Komple akvaryumu boşaltmak zorunda kaldım. Yani bir yerde bir kaçak, bir çatlak bir şey var. Onu da ne yazık ki bu şekilde bulabildik. Bir önceki videoda da bahsetmiştim. Bu suntalam gibi veya MDF dolaplarda, içinde gerçekten profili olmayan dolaplarda bu tarz esnemeler bakın akvaryumun tabanında nasıl bir çatlamaya sebep olmuş. Yani neyse ki kolay halledilebilecek bir çatlak, bir küçük bir yamayla bu işi çözebileceğiz. Ama siz siz olun, eğer böyle bir hobiyle uğraşıyorsanız mutlaka yedek bir akvaryum veya bir büyük bir leğen diyeyim artık bir şey bulundurun evinizde. Neyse ki benim iş yerimde böyle bir tatlı su akvaryumum vardı. Hemen balıkları, mercanları, her şeyi oraya götürüp kurtardık. Çok uğraştırdı. Gerçekten çok uğraştırdı. Allah kimsenin başına böyle bir şey vermesin. Akvaryumumda çok fazla canlı yükü yokken böyle bir şey yaşamış olmam da sevindirici bir haber. Yani iki tane palyaço, bir tane vrase vardı akvaryumda biliyorsunuz. Onun haricinde birkaç mushroom tarzı mercanımız vardı. Tabii bunları bu şekilde böyle bir akvaryumda uzun süre yaşatamazsınız arkadaşlar. Yani balıklarınızı kaybedersiniz. Çünkü bu tarz akvaryumlarda suyun yüzeyinde yağlanma çok fazla olur. Çok ciddi bir protein toplayıcıya ihtiyacınız var. Bu da bunun için yeterli değil benim kullandığım Fluval. O yüzden sağ olsun Ali ve Serkay yardımcı oldular. Hemen apar topar canlıların hepsini Art of Reef'e götürdüm. Aslında geldikleri yer evlerine geri döndüler, öyle söyleyeyim. Onlar hediye etmişlerdi biliyorsunuz bu balıkları. İzmir'e hoş geldin hediyesi olarak. Kendilerine yeniden çok teşekkür ediyorum. İnşallah böyle olaylar hiçbirinizin başına gelmez ama bu tarz başınıza gelebileceği durumlarına yönelik hep yanınızda büyük bir kova veya bu tarz küçük bir mini akvaryum bulundurmakta fayda var. Akvaryumu yaptırır yaptırmaz kaldığımız yerden devam edeceğiz. Herhalde yarından sonra teslim alacağım akvaryumu. Kurulumda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.